Evet bayanlar, bugün ne oynuyoruz? Bugün çok güzel bir oyun oynuyoruz. Phasmophobia. Evet, hayaletten korkanlar gelmesinler.
Ben hazırım değil mi?
Herkes hazır görünüyor.
Zaten Mustafa abi başlatacak işte.
Başlattım. Ama küreydi.
De, çünkü sıfırın altına küre miydi? Bak mesela ben o eğitimde o küreyi şey yapmadım.
Evet.
Ee, görmedim.
Küreydi ya.
Fotoğraf çekme ve E M F aldım.
Ben ben yine aynı görevlerimiz olsun, tamam mı?
Evet.
Yine güzeldi görev dağılımlarımız. Ee, bir tane şundan, bir tane
Aa, beyler iki, üç tane görevimiz var. Birisinde e, bize hayalet bizi kovalarken tütsüyle uzaklaştıracağız. E, hayaletten kaçacağız. Hayalet ateş ışığını söndüreceğiz yine.
tütsü yakmayı bilmiyorum bu arada.
Yürü yürü.
Ne aldım ben?
Yürü yürü.
Haç aldım, el feneri aldım,
Ha.
e, GoPro aldım,
Termometre alacağım bir de.
termometre aldım.
Bismillahirrahmanirrahim. Amacımız yıkıp dökmek değil. Amacımız çalıp çırpmak değil.
Bu içeri mi konuşuyordu? Yakın konuşma bu muydu? Beni dışarıdan duyuyor musunuz oyundan?
Van'ın V'siyle konuşursun.
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Bursa'yla da eee, telsizden konuşursun.
Van'ın V'si. Şu an V ile konuşuyorum.
Evet, sesin geliyor oyundan böyle bu şekilde.
Ha, anladım. Tamam, evet.
B'ye basarsan telsiz. Uzaktakiler duyabilir.
Şalterleri bulamadım.
Peki gitara ben dokundum beyler gitara.
Evet, gitara basınca öyle ses çıkıyor.
Ee, şeyi bulabildiniz mi?
Yok, arıyorum ben de.
Ben derece şey arıyorum.
Evdeyim.
Aa, adı neydi?
Evi gezelim zaten.
Tamam.
Lanetli eşya falan bulacağız.
Aa, şu anda ben çok korkuyorum.
Korkma abi ya.
E, gardırop bakacağım abi hemen.
Şey, e, iç oda var bu.
Olası bir saldırıda.
Gardırop derken bu kapılı bir yer. Gardırop değil.
Evet. Bir dolaba saklanabileceğin şekilde işte.
Işıklar çalışmıyor. Şartelleri
Ş-
Evet,
açmadım.
şalteri arıyoruz abi.
şalteri arıyor şu an.
Ha.
İkinci katta. En alt katta değil, üst, ortada değil, en üst katta.
Bu arada buralar beş derecenin üstünde.
Hayır, sus sus bir. Sus bir.
Ses mi geliyor?
Birisi au diye bağırdı. Abi bu şalter nerede?
Ben bulurum şimdi dost.
Ben hani girdim de kaçırdım mı acaba?
Böyle benim dolaştığım mutfakta yok. Mutfak gayet sakin.
Gel gel. Şurada bir yerdeydi. Aha, ayna var. Tamam. Aynayı alayım bakacağım. Şimdi bakmayacağım. Onu atmayayım da ha. Nerede biliyorsun da? Bak geliyorsun da neredesin?
Evet.
Aa, kutu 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 içinde olması lazım. Duvarlara bak.
Ha diye bir ses, nefes sesi var sanki.
Biz şu an ne arıyoruz?
E, aynadan geliyor o ses. Sıkıntı yok. Bakmıyorum. Şey arıyoruz işte, şalter. Buldunuz mu?
Bip ne?
Yo.
Oğlum burada bir yerde olması lazım.
Ben yaptım ya.
Piyanoya bastı gitti ya. Adam korkuyor zaten, yapma öyle şeyler.
Alt katta mı acaba
Yok,
Allah Allah,
ya?
şu an sakinim.
burada olması lazım.
Şu an sakinim evet de. Evet, yok burada kutu mutu.
Şalter nerede? İlginç.
Zıplama diye bir buton yok değil mi? Ben space'e basıp duruyorum. Bu evin şalterleri nerede abi?
Evet, tamam. Ama ev kaçak ya. Şaltersiz.
Neyse aynaya bakayım da be.
Yardım yardım.
Saldırmıyor, saldırmıyor.
Yok hayır, bir şeyler içimde bir şeyler oldu, çok korktum. E M F kaç olduğunu göremedim.
Bu nerede biliyor musun?
Abi şurada.
Duvarda resimleri olan garajdan mıydı?
Bakabilir miyim abi ben bir?
Baktım ben biraz da kaç saldırıyor.
Nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım?
Aa, aşağıdan geliyor, kaç. Beni yedi ya. Bodrum'dan geldi.
Bodrum'da gördüm ben de onu.
Abi size emanet oyun.
Ya <laughs> gidelim bence.
Hadi bak.
<laughs> Ben bence gidelim.
Gel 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 abi. Deneyelim. <laughs> Neredesin Cem abi gel.
Bodrum'da olabilir bu arada. Sonuçta oradan
Tamam.
Bo Bodrum'da hiç soğukluk yoktu ama.
geldi. Bir bakmanız lazım.
Abi şuna elini al.
Bir şey de olabilir Cem abi. beş derece de olabilir. Evin en soğuk kısmı.
Aa!
Ananı sikeyim, kırdık.
Evet, çok bakınca saldırıyor bu arada. Saldırıyor. Sen niye çok mu baktın Miraç?
Öldün mü? Ay!
Saklan bir yere. Elde bile. Miraç sen çok mu baktın aynaya?
Hayır, aldığım gibi kırıldı.
Yani tamam bir süresi var onun. Ben de çok bakmadım.
Hepimiz öldük mü?
Abi hayır.
Yok, Miraç kaldı.
Ya benim odaya
Abi
Ya çok bakmaman lazım.
ben nasıl öldüm ya?
hayır, aldım sağ tık yaptım, ayna kırıldı zaten hemen.
Allah Allah.
Ben neden öldüm?
Abi bir şey diyeyim mi? Şalter orada değildi bu arada.
Hayalet kesti.
Hayır, odaya kapattım kendimi.
Şalter orada değildi.
İşte ışığın açık mıydı?
Açıktı.
El fenerinin.
Ha siktir.
Ondan kapatacaksın.
E ne yapayım?
Onu bil bak. O ayrıntıyı bilmiyorum.
Sen bilirsin. Devam edeceksen evet.
Abi Demon, Demon mu?
Demon olabilir bence.
Ben öyle dedim.
Bilmiyorum ama emin değilim.
Abi çok şey attı. Girdiğimizden beri hemen attı Demon bu.
Üç kez ant yedik ya.
Karşındaki Yusuf sen miydin hayalet? Karşındaki hayalet miydi? Yusuf?
Kantıymış.
Hı.
Karşımdaki sen miydin?
Ben de olabilirim, bilmiyorum.
Bir şey diyeyim mi?
Ben odanın içinde duruyordum. Hayalet, hayalet hayaleti görüyor mu? Yani birbirimizi görebiliyor muyuz öldüğümüz zaman?
Evet evet. Evet evet. Görebiliyorsun abi.
Hantu çıktı. Doğru mu?
Yok değil.
Hantu yok Demon demek dedik biz.
Ben demedim hiçbir şey. sıfır X P.
Ee, bu arada abi hani o fotoğrafların gözüktüğü yer var ya.
<laughs>
Orası garajda şey e, alt katta ama şalter yoktu orada. Üç kez baktım.
Evet, ben de anlamadım.
Bir saniye beyler. Herhalde oyun açıldı. Geliyorum. Ben bulamadım sallama.
Okey.
Nerede bilmiyorum.
Ney?
Ben yine aynı eşyaları aldım.
Tamam.
Ee, görevler Probek mikrofon ile iletişime geçeceğiz. Fotoğraf çekeceğiz. Bir de E M F ile kanıtlayacağız.
Önce dostum önce odasını bulalım da.
Ha? Yok yok, görevleri aklımda tutmak için söyledim.
Tamam. Hadi.
Ben direkt jeneratöre bakıyorum. E şey fotoğraf makinesi bende miydi? Aynen. Fotoğraf çek. Ama dur ilkten şartelleri açalım.
Şimdi e, evin içinde fotoğraf çekmek için kemik olması lazım.
Evet. Kemik var.
İyice bir bakacaksın. Bir de lanetli eşyadan bir tane olması lazım. Ne gibi? Ayna gibi, az önceki gibi. Ya da oyuncak var, voodoo bebeği.
Aha.
O da olabilir lanetli eşya. Kart da olabilir.
Voodoo, bu ayıcık var oturan. O
Yok, ayıcık değil.
Şey neydi adı?
Lan.
Şey buldum ya. Ayak parçası buldum. Ayak mı neydi?
Bir şey değil mi?
Ha.
Odasını buldum galiba. Oha, bir radyo açıyor, bir e, şey açıyor. Bilgisayarı açıyor burada.
Gelelim. Ay E M F beş oldu gitti.
Dur bak.
beş oldu gitti.
Tam beş.
beş. beş beş.
dondurucu soğukluğa bakıyorum.
O gittiği zaman işte bakmamışsın demektir dostum bir yere. Evet. Buhar çıkıyor. Dondurucu da olabilir.
Tamam.
Ee, beşin altına düştü.
E M F burada.
Tamam.
Yok, dondurucu soğukluk yok. Biraz daha düşüyor ama dondurucu soğukluk yok.
Dostum. Sen ne yap biliyor musun? Kim bu?
Ben çömelen benim.
Ha bak, gardırobu açtı ha.
Geliyorum.
Ha, el, Elizi bırakmadı.
Yok, dondurucu soğukluk yok beyler.
Mikrofon getirdim.
Tamam. Şimdi dostum.
Ee, kamera getiriyorum. Bir de şey getiriyorum. Dots.
Benim görevim bir dakika neydi? Bundan sonra. Ha, dot aynen dostla şey. <laughs> Onları getirecektim ben de aynen.
Bir tane de dosta ben alayım.
E M F beş kaldı değil mi? Bir süre.
Ha, E M F beş bayağı kaldı.
Şimdi kanıtlarda E M F, E M, E M F var.
Okey.
Ee, dondurucu soğukluk yok. Onu çiziyoruz değil mi? Dondurucu soğukluk yok.
Evet evet.
Ee, başka kanıtımız var mı şimdilik? Yok değil mi?
Yok yok. Ne yapacağız biliyor musun? Ha, kamerayı kur. F'ye basılı tutup yere bak. Ya da istediğin bir yere kur, kurabiliyorsun, anladın?
Ha şey.
F'ye basınca.
Tamam kurdum. Ha, şey ben direkt yere atıyordum.
Tamam hadi bakalım. Gözde de görünüyor, görünebilir bu arada ha.
Evet evet. Ee, bir tane daha dots getirelim.
Dots.
Tamam ben ben de ben de dots attım.
Nerede?
Attım. Şurada yatağa attım.
Şey öyle değil. Ver abi bana onu.
Nerede?
Yerdeki kamerayı alayım.
Akıl sağlığımız ne durumda?
Fotoğraf çekeceğim değil mi?
Benim altmış yedi, sizinki yetmiş üstü.
Konuşma cihazı var mı burada?
Yok galiba götürmedim.
Tamam alayım. Ko- Ben bir konuşayım. Hayaleti çağırabilirsem fotoğraf çekeyim.
Şey fırlattı orada.
Ha.
Radyonun orada.
Tamam ben konuşma cihazını aldım. Ee, bunun fotoğraf çekimi bitti. İki tane çektim. Şimdi çekemem falan.
Tam önüme geçtin dostum.
Garanti var.
Hı. Gel gel yaklaş, iyice yaklaş.
Tamam. Ben konuşuyorum bununla.
Tamam.
Şöyle bırakalım. Ee, şimdi e, siteyi açalım. Tamam.
Bir kameram var orada.
Are you here? Are...
O, o neydi?
Ha, şey.
Hayalet küresi.
Event sadece event. Kendini gösterdi.
İsmi neydi bu yaratığın?
Bak. Um, Donald.
Nerede yazıyor? Ha,
Hello Donald.
Şurada.
gördüm.
Are you here? Are you talk? Are you here?
Talk to me diyeceksin.
Talk to me diyeceksin. Talk to me. Can you help?
Ben bir, bir kamera daha götüreyim.
Are you talking?
Are you talking ne ya?
<laughs>
David.
Donald, Donald, David değil lan Donald. <laughs>
Ha, Da- Donald.
Telsiz, telsiz var evet tamam.
Konuştu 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 konuştu.
Tamam.
Donald. Hello. Hello Donald.
Cem abi nasıl?
Dot göremedim. Yok. Küre de yok. Göremedim daha.
Hello, Donald. Can you help?
Ben tek bırakayım. Tek konuşuyor galiba.
E, or, ye- termometre yerde. Termometre de heh, şey değil mi?
Baktım baktım sıfır.
Değil mi? Dondurucu soğukluk yok değil mi?
Yok yok.
Donald? Can you hear me? Konuşsana lan orospu.
Yazı yazdırmamız lazımmış. Spirit olabilir yazı yazdırırsak.
Tamam abi getir.
Getiriyorum. Kürem var.
Yok, küre müre görmedim. Aa, önünden geçti.
Ananı sikeyim.
Önünden geçti.
Ananı sikeyim.
Evet. Kendini gösterdi.
Kendini gösterdi sadece. Tamam, bol bol event atmayı seviyor bu.
Spirit mi?
Ee, Miraç gel.
Heh.
Yok Spirit değil. Yazı yazması lazım. Cem abi deftere yaz yaz diyebilecek misin?
Tamam.
İngilizce. Dots var bu arada. Az önce geçti ama bir emin olayım.
Evet.
Dots mu? Dots görmedim ben.
Post dersek buraya it oluyor.
Az önce bir geçti. Wraith evet olabilir. Dur ışığı kapat iyice bakalım gel. Ah.
Şey yapayım. E, yazı yazdırmayı deneyeyim mi?
Dur dur. Wraith olabilir. Az önce bir şey hareket etti çünkü ben gelir gelmez tam göremedim. Bir şey gördüm böyle. Göz ucuyla. Işığı kapat ha. Bekleyelim biraz. Altta olacak bak. Hareketlilik olacak. Hadi oğlum göster kendine.
Oğlum benim akıl sağlığıma bakın.
Çok mu düştü?
Konuştu, konuştun ya hayaletle. Düşer. Aa, ilaç içebilirsin.
İlaç içeceğim şimdi bir tane. Evet.
Aha, evet, Dots var.
Evet, dots var.
Gördüm, ben de şimdi gördüm.
Tamam, Wraith o zaman. Görevimiz ne? Hayaletin fotoğrafı çekme yapabilirsek güzel olur ama çok da önemli değil.
Nasıl içeceğim abi bu ilacı ben?
Sağ, sağ tık mouse.
Ha.
Şimdi ben bir görev yapmaya gidiyorum. Parabolik mikrofon dinleyeceğim.
Şey ben koydum abi yere onu.
Yok o, o değil işte. Bu elde tutulan bu.
Ha. Tamam ben o zaman fotoğrafını çekmeye odaklıyım.
Ne onun cihazı ne?
Tamam, görev tamamlanmış olması lazım.
Mikrofon mu götürdün?
Mikro görev oldu mu?
Evet oldu.
Duydum çünkü.
Oldu.
Hayaleti duydum. Şey bu iş şu Cem abi.
Fotoğrafını çek kaldı.
Buna sağ tık bastığın zaman etrafındaki sesler kısılıyor. Gereksiz sesler. Sadece hayaleti du- duyuyorsun.
Ne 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 diyor? Ne şey yapıyor acaba?
Vay bir şeyler diyor işte böyle.
Mere
"Aa, git ay, ta- yap istiyorsan.
Yok yok ben yapmak istemiyorum.
Al. Gel, niye konuşuyor bu? Biz bitirdik.
Gel gel bitirdik iki görev.
Abi fotoğraf çekme ne sikmiş.
Ölmeden gel, yok gerek yok ya. Çok göstermiyor zaten kendini. O şansını kaçırdın zaten. Kendini gösterdiği zaman çekecektin.
Çekemedim ki korkudan.
Dot verdi yine.
İşte kaçırdık onu, gel.
Dot verdi.
Fotoğrafı kaçırdık yani. Tamam, rate verdiniz mi?
Evet.
Aha.
Tamam gidiyoruz dostum. Bak hızlı bitiyor. Profesyonel de izleyeceğim abi. O kadar korkunç şey değil.
Vay. <laughs>
Ha, Pentagram gelirse yapalım ama bir tane.
Kaç papel aldık?
Oo dokuz yüz otuz bin dolar.
Ee, ben daha dur başlatılıyor diyor. Aa,
Ya Miraç sana niye gel gel dedim. Ölünce yarısı gidecekti paranın.
<coughs> Ha.
O yüzden.
hepimize aynı parayı mı veriyor?
Okey.
Fotoğraflar.
Valla bin dolardan fazla para verdi.
Fotoğraflardan bin yüz otuz beş dolar verdi.